Arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün bir video yayınladım. E, fakat e, Lakers'la alakalı son dakika LeBron James'in oynadığını öğrendikten sonra bir kupon yapmaya daha karar verdim arkadaşlar. E, bununla alakalı da hemen size yorumlarımı yapayım. E, iki tane zaten maç olacak arkadaşlar. Los Angeles Lakers Minnesota maçıyla alakalı Los Angeles Lakers'ta e, ciddi sakatlıklar yok. Minnesota'da Covid protokolüne takılmış birçok oyuncu var arkadaşlar. E, baktığınızda Los Angeles Lakers iyi bir ivmelenme yakaladı. Son maçta Portland'da da ciddi bir sayı attı arkadaşlar. Haricinde Houston Rockets'ı yendi, Memphis'e takıldı. Ama şöyle söyleyebilirim. E, bu maçla alakalı oran e, handikaplı bir olarak vereceğim arkadaşlar. E, bu maçı değerlendirebilirsiniz. Bir de bunun yanında arkadaşlar Boston Orlando maçımız olacak. Boston'la alakalı da zaten yorumlarımı yapmıştım. Boston'ın Orlando'yu rahat geçeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bununla alakalı da arkadaşlar handikaplı maç sonucu bir de girebilirsiniz. Ama ben garanti olsun diyorum derseniz arkadaşlar Boston bir e, maç sonu biri de gönül rahatlıkla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Lakers Minnesota handikaplı bir, Boston Orlando handikaplı bir olarak e, arkadaşlar değerlendireceğiz. Bununla alakalı da yorumlarım bu. Eğer ki e, Boston'la alakalı aklınıza soru işareti varsa normal maç sonu bir de oynayabilirsiniz arkadaşlar. E, bu bilgiyi size vermek istedim. Tekrardan hayırlı akşamlar diliyorum. Umarım kuponumuz tutar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.